Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF üç oynuyoruz. Ve gece dördü tamamlamaya çalışacağız. <clears throat> Evet, şu an başladım. Abi bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şu an kameram. Evet, Phone Guy yine telefondan arıyor. Hiç değişmiyor o özelliği.
Uh, worldwide change of company policy concerning Um, don't.
Abi bir dakika, biraz kararıyor tabletim.
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed this temporarily unfit for employees.
Görüyorsunuz şurada arkadaşlar. Abi şuraya çekmeye çalışacağım. Güzel. Çektim, başarılıyım. Şurada.
Safety is top priority.
Evet, hileli arkadaşlar. Hemen şimdiden söyleyeyim. Yani görenler için. Happy Mod'dan yükleyebilirsiniz arkadaşlar bedavaya. Evet, şu şöyle bir taktik taktik ne ya? Taktik uyguladım. Ne olur ne olmaz şu venti de kapatsın arkadaşlar. Totem. Kaçarsa diye. Hayır. Aa, olamaz arkadaşlar. Jump scare yedik Mangle'da. Her an gelebilir. Atlamaz herhalde orada oraya. Springtrap şu an hala bilmekte hareket etmiyor arkadaşlar. Oo, şu an saat iki ama lütfen bu kadar da sıkıntı çıkmasın. Hileli olsa da zor mod deneyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Hayır. Oo, balon boy bak. Sıkıntı açıyorsun. Güzel, ben size demiştim arkadaşlar. Yani totem olsun. Şuraya da basıp tabii ki de yapabilirsiniz. Allah. Hayır. Yana dönersem var ya, Chica'dan jumpscare yiyeceğim arkadaşlar. En azından arkadaşlar yana gelirse diye tabii ki de Springtrap. O yüzden yine de jumpscare yedim bilerek. Abi saat dört hadi ya. Hemen yemeyiz. Aa, saat beş. FNAF üç aslında biraz kolay. Silmek.
Size ondan sonra mini game'leri göstereceğim arkadaşlar bu geceden sonra. Bir full geceleri bitireceğim ilk önce. Bitti zaten şu an. Bakmanın pek anlamı yok. O yüzden. Ve şu an bitmesi lazım abi. Neden? Heh, bitirdik arkadaşlar o geceyi. <clears throat> Evet. Şu an ben birazını yapmıştım. Foxy'yi götürmemiz lazım şu an. Evet arkadaşlar. Purple Guy yine bizi çağırıyor öldürmek için. Şöyle hemen bu kısa mini game'i yapalım. Follow me, follow me değişmeyen şeyler bunlar. Evet arkadaşlar, bayağı da uzun sürüyor biraz. Ne bayağı uzun ya. Evet arkadaşlar. Öleceğiz maalesef. Evet, öldürecek bizi şimdi. Öldürdü ya. Ah be. Ve gece beş. Son gece arkadaşlar. Neyse, Phone sesini duyalım abi. Direkten kapatmak istiyorum ben.
Hello, hello. Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
Sıkıntı çıkmasın.
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
Valla. Vent'ten şerefsiz kamera dörde gidiyor.
This is not a break room, should not be considered a place for employees to hide and or congregate. And under no circumstance should a customer ever be taken into this room out of the main show area. Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved.
Güzel bir Drift Foxy yok şu an.
I'd like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstance.
Hayır. Abi refleks yaşayan bu oyun en azından.
Thank you, and remember to smile.
Korku oyununun yanında valla.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Ve F N A F'ın serileri çok güzel abi. Bütün F N A F'lar valla saygım var. Sizce F N A F'ın en iyi oyunu hangisi? Bana göre U C N'dir abi. Yani bütün karakterlerin olduğu şeyi kim sevmez? Tabii kişiden kişiye değişebilir arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi bilmem ben ama ben valla U C N'yi aşırı seviyorum. Ama tabii ki de başka seriler de çekmek lazım. Bak yine V M sesleri geliyor. Evet, önlemimi aldığım için şu an sıkıntı yok. Pek de.
Abi kamera sekiz biraz sıkıntı. Ay. Phantom Freddy var arkada. Ama sıkıntı değil. Hadi iki saat kaldı. Duymadı maalesef. Ananı satayım. Ya Foxy ne yapıyorsun? Foxy gelme dedim, gitti, nazar değdi. Yoksun değil mi? Ya hayır ya. Nerede bu? Ananı satayım. Arkadaşlar ucundan yırttık yemin ediyorum. Bayağı dibimizdeydi bildiğiniz. Evet, son geceyi de hemen bitireyim. Ve sonra gizli mini game'lere geçeceğim. Bildiğim. Hemen evet, çocuk ruhuyuz. Şu yandan kısa gidebilirsiniz. Ben niye gitmedim lan, doğru. Evet. Şöyle hemen o odaya gidelim. Evet arkadaşlar. Little Afton G G oluyor. Spring Bonnie'nin içine girdi ve pat. Spring Lock hatasıyla G G. Abi Spring Lock hatasıyla valla adam G G valla. Ve tabii ki çocuk ruhları gitti. Güzel sonu yaptım diye biliyorum. Kötü son sanırsam. Hani şimdi mini game'lere geçelim. Evet, yeni oyuna başlayacağım. Rahat, rahat göstereyim diye. Şimdi direkt kameralara gireyim. Kamera sekizin şu balon boyu tıklarsanız görürsünüz arkadaşlar.
Hey, hey, glad you came back for another night.
Bak kamera sekiz şu poster arkadaşlar, bak şuna tıklıyoruz.
I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some, some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Evet, gördüğünüz gibi.
Böyle gizli bir mini game var. Balon boy mini game'i hemen bunu da bitirdim. Gizli otomatikman geceyi geri atıyor. Sıfırdan başlıyor yani kısaca. Başka mini game biliyordum. Bir tane daha. Bir dakika arkadaşlar. Cupcake mini game'i vardı çıkanın. Bütün cupcake'leri bulayım. Allah Allah. Nerede lan? Arayacağım arkadaşlar ben biraz. Şunları tıklayabiliyorduk sanki. Allah. Evet arkadaşlar, maalesef bulamadım. Bir de şuradaki Freddy'nin şu siyah burnuna basarsanız pıt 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 diye seslerin geldiğini duyacaksınız. Benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.